Şimdi Türkiye e, yine adı Arda olan bir başka oyuncuyu konuşuyor çok fazla. Ben çok gururla bunu söylüyorum ki Arda'yı ilk gören, anlatan yıllar önce gazeteci benim. Burada hatta anlattığımda herkes bana bu kim falan diye bakıyordu. Sonra herkes gördü ki Arda kim? Arda Güler. Fenerbahçe'nin genç e, oyuncusu, hepimizin göz bebeği. E, ben Beşiktaşlıyım ama gerçekten Arda'yı seyrederken yaşadığım heyecanı çok az şeyde seyredip ve böyle ödüm patlıyor yani.
Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Çok ben öyle. Senin de böyle hissettiğine eminim.
Bir defa
Ee, önce Arda, futbolcu Arda Güler'i biraz anlat bize. Sen nasıl görüyorsun?
şöyle bir şey, bir defa şöyle bir şey diyorum. Bir çocuğun, bir çocuğun hepimizi birleştirmesi ne kadar güzel bir şey biliyorsun? Ne kadar ayrışmışız. Yani Galatasaray altyapısı olarak biz çok almak istemiştik Arda'yı. Fenerbahçe aldı. E, onları tebrik ediyorum. Ben zaten P A F'ta Gençler Birliği'nden galiba.
Eskişehir'den mi geldi Arda? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Ha, Gençler Birliği'nden pardon.
Ee, şöyle bir şey var. Ben Galatasaray P A F takımını bizi yendikleri maçta Florya'da izlemiştim. Oradaydım. E, maç sonunda da Arda'yı Arda'ya bir merhaba demek istedim ve yani e, olduğum yere beraber ortada bir yerde buluştuk. Çağırtırmadım yani. Çünkü bir star olacak. Star gibi davransın isterim.
Olacak mı gerçekten?
Yüzde yüz. İnşallah. E, ona da bir şeye ihtiyacı olduğu zaman, rakip olsam da her zaman böyle düşünüyorum. Rakip olsam da sonuna kadar İspanya'da bir şeye ihtiyacı olur falan. Her zaman bugün buradan buranın aracılığıyla söylemek isterim. E, çok yetenekli bir oyuncu. Ama e, senin aracılığında da buradan bir şey. Bu çok değerli bir kardeşimiz. Ona e, çok fazla yük yüklemeyelim.
Hmm.
Daha olmadan, daha gerçekten, çünkü Fenerbahçe takımının on numarası olabilmek, o pozisyonlarda olabilmek kolay bir şey değildir. Yani üç maç Arda oynar, kötü giderse tribünler aşağı yıkılır. Yani çocuğa da olmadığı, yani e, olmadığı bir misyonu yükleyemeyelim.
Henüz.
Olacak.
Çok erken diyorsun.
Evet olacak. Ben sonuna kadar inanıyorum. E, bir abisi olarak, Galatasaraylı bir abisi olarak e, muhtemeldir ki Fenerbahçe'nin bir sürü dostumuz var. Orada çok yetkili insanları var. Çok destek çıkacaklardır ona. E, bize ihtiyacı yoktur. Ama bir ihtiyacı olursa buradayız. Dediğim gibi e, çocuğu da yıpratmamak lazım. Üstüne e, daha beklemediği bir misyonu yüklerse yorarız onu. O yüzden bırakalım. Daha yaşı genç, gelişecektir. Fiziksel olarak da gelişecektir. Çok özel bir oyuncu, top kontrolü, yetenekleri. Ee, inşallah Avrupa'nın en büyük kulüplerinde oynar. Çok büyük başarılar elde eder.
Senin oyuncu olarak beğendiğin, en beğendiğin özelliği hangisi Arda'nın?
Muhteşem bir e, first touch'a sahip. Yani ilk kontrolü muhteşem yani.
Hmm. Bu çok önemli midir bir oyuncuyla?
Çok. Alex bunu çok iyi yapardı. Çok etkilerdi beni. Ben de ilk kontrolü iyi olan oyunculardan biriydim. Bir oyuncu için çok büyük avantajdır.
Ee, bu Emre Belözoğlu'nu bu programda ağırladım. Ona Hacı mi, Alex mi, Sergen mi diye sormuştum.
Hacı demiştir o.
Evet Hacı dedi.
Nereden?
Hatta biraz da kızdılar Emre'ye Hacı dedi diye. Ama sonrasında çok güzel söyledi tabii. Yani o başka bir şeyden bahsediyor. Ee, şimdi sana da soracağım. Hacı mi, Alex mi, Sergen mi?
Hacı'dır abi. Yani bu arada Alex'e ve Sergen'e sorsan da Hacı der. Sergen abi belki hani biliyorsun tarzını Sergen abi.
<laughs> Bilmiyorum.
Hacı'dır abi.
Neden neden Hacı'dır?
Hacı'dır. O kadar. Sebebi yok abi. Bazı şeylerin sebebi olmaz.
Bu kadar mesela.
Hacı'dır. Abartmayın abi siz de. Bu, bu konular kıyasa, kıyasa kapalı. Rica ediyorum. Ya bu Twitter algısı yapma sen de.
Ya bilmiyorum, bence Sergen'dir de ama benim Beşiktaşlığımla alakalı olabilir.
Abart.
Şimdi Fenerbahçeli dostlara da sorsak onlar...
Gerçekten sence Sergen ne abi? Bak Sergen abiye bayılırım. Çok büyük hocam.
Sen deli misin ya? Ya ben...
Sergen mi Hacı midir?
Ben Sergen.
Ya, hakaret olarak algılamazsan bir şey söyleyebilir miyim? Söyleyebilir miyim?
<laughs> Yayındayız vallahi, şikayetçi olurum sana.
Ne yapalım abi? Ne?
<laughs> Bir de benimle uğraşırsın ondan sonra.
Neyse.
Bence Sergen Yalçın. Ya ben şöyle bir şey bu.
Yapma bak bunu.
Şunu unutma ama ben profesyonel futbolcu değilim, futbol uzmanı değilim. Ben duyguları olan bir taraftarım. Bana Sergen Yalçın mı diye sorduğun bütün soruların cevabını Sergen Yalçın derim ben.
Bizim de bütün, annemin tarafı bütün sülalesi Beşiktaş'ta.
Evet, senin dayın bizim kadar Beşiktaşlı.
Evet evet biz de evet, biz de Beşiktaş'ı sever sayarız.
Dayıyı da getirseydiniz keşke okey.
Sergen abiyi de ne kadar sevdiğimizi söyleriz.
Tabii, tabii.
Yapma ama bunu. Ya futbol cahilliği yapıyorsun. Ama ondan sonra Twitter'da sen bunu diyorsan Twitter'daki kimseye kızma.
Ne alakası var? Benim fikrim bu kardeşim.
Bak Sergen abinin büyük futbolcuna bile hakaret ediyorsun burada, biliyor musun?
Hiç alakası yok. Olur mu öyle şey ya? Ya benim arkadaşım benim fikrim bu ya.
Öyle bir algı yaratıyorsun ki yani. Ne alakası var abi?
Allah Allah. Ne ne alakası var? Benim bir fikrim yok mu? Ben Beşiktaşlıyım ve söylüyorum. Şimdi ben futbol tekniği bilen falan bir insan değilim. Öyle bir iddiam da yok.
Evet tamam.
Ama ben Beşiktaşlı bir insan olarak Sergen Yalçın'ın
Ya hayır, ben, hayır, ben seni neden anlıyorum biliyor musun? Şimdi evde oturuyoruz, dünyanın en iyi orta sahalarını sayıyoruz. Nuri dayımı bilirsin, tanırsın da.
tabii
Böyle yapıyor. Yalnız dedi, sakın Ziya Hoca yanlış anlamasın. Ziya Doğan da dedi git gel yapardı dedi. Biz Gerrard diyoruz, o Ziya Doğan diyor. Seni de anlıyorum. Sergen abi asla bu örnekte değil.
ya sen ne alakası var şimdi Ziya abiyle Sergen aynı şey mi Sergen Hoca yani?
<laughs>
Neyse bu senin fikrin diye koyalım.
Bak Sergen abi Türk futbol tarihinin en yetenekli oyuncusudur. Ama Hacı başka bir şeydi. Başka şeyler kazandırdı.
Nedir o başka bir şey mesela?
UEFA Kupası'nı kazandırdı abi. Nedir o, başka bir şey mi var abi?
Tamam, hayır başka bir şey derken futbolcu, o sporcu özelliklerinden bahsedeceksin.
Futbolcu olarak da futbolcu olarak da mesela savunmada mevkisine, pozisyonuna gelir Hacı. Dikkat et. Galatasaray hmm. orta sahası üçlü oynardı. Hacı bir kenara gelip dörtler onu. O zamanın, çünkü ben pandemi döneminde eski futbolda inceledim. Kendim taktiksel bilgiler yazabilmek için. Ee, sistemler nasıl dönüşmüş, üç beş ikiden dört dört ikiler nasıl dönüşmüş, altmış altı Dünya Kupası, dört dört ikinin çıkışı falan filan gibilerinde. Sergen abi şahsına münhasırdır. Sevmez savunma yapmayı. Futbolcunun babasıdır. Ama öyle getiremezsin onu. Hani şuraya gel savunma yap dedim mi hadi oradan der. Anladın mı? Tam da hadi oradan demez yani. Ne diyeceğini biliyorsun.
Ya geçen otur geçen otururken çok acayip bir şey anlattı.
O yüzden abartma o işi.
Bunu televizyonda da anlatmış galiba. Ahmet Dursun.
Evet. <laughs> Evet.
Sen biliyorsun değil mi?
Evet.
Ben bunu ya, kaçırmışım bunu.
O kadar da olmaz yani. Tabii ki Sergen abi vuracak.
Demiş, demiş ki işte ne yapıyoruz demiş. <laughs> Demiş ki ben topa vuruyorum, sen de gidip bekliyorsun orada.
Sergen abi çok özel oyuncuydu yani. O, o mesela first touch dediğim iş, ilk kontrol.
Çok.
O göğüsü zaten onun elleri gibi. Yani
Arda bir de biz mesela Beşiktaş'ta çalıştığı dönemde antrenman, ben arada antrenmana gidiyordum falan. Yani evet yaş fiziksel olarak artık bir şeylere engel ama hiç yetenek zerre değişmemiş yani.
şaka mı yapıyorsun abi? Sergen Yalçın olmak kolay bir şey mi sanıyorsun?
Hiç değişmemiş hiç.
Şimdi insanlar öyle sallaması dışarıdan çok kolay da o işi öyle topu öyle kontrol etmek.
Sen şey hatırlıyor musun? Acun'un orada ayak tenisi oynarken Fatih Hoca dönüp şey demişti.
Yetenek gitmiyor, kalıyor demişti. Yıllar ge- Yıllar geçiyor olabilir ama yetenek kalıyor demişti.
Hoca da hoca da hoca bir kilo hoca Mert Mert'i Mert'i Marcao'ya çağırttı. Dedi ki yani yani bir sürü şeyin nakli olduk. Hani kalp nakli var, böbrek nakli var. Ama benim bu tekniği Marcao'ya nakledemiyoruz dedi. <laughs> Marcao'ya Mert de onu tercih etmeye çalışıyor.
<laughs> Hoca söylüyor bunu.
<laughs> Tabii canım. Ya Marcao'ya diyor ki benim tekniğim sende olsa tamam iş diyor. <laughs> Marcao pas hatası yapınca. <laughs> Hocayla çok güzeldi her şey ya.
Çok güzel ya. Çok gerçekten.